Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seni seviyorum. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlere de dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdaları, inat, serserice değil adam gibi seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden. En çılgın en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum, beyaz, kağıtta seviyorum.